Kıymetli Mardinli hemşehrilerimiz, Kurban Bayramı süresince Mardin'de yaşayan hemşehrilerimiz ve bayram tatilini geçirmek üzere ilimize gelen misafirlerimizin güvenliği ve huzuru için gerekli tedbirler en üst düzeyde alınmış durumdadır. İl Emniyet Müdürlüğümüz 10 ilçemizde bayram süresince 5422 personel ile İl Jandarma Komutanlığımız 10 ilçemizde bayram süresince 6119 personel olmak üzere toplam 11.541 personel ile asayiş ve güvenlik tedbirlerini almış bulunmaktayız. Ayrıca ilimiz genelinde asayiş ve güvenlik tedbirleri kapsamında 17 drone ile gerekli denetimler yapılacaktır. Bayram süresince turizm şehri Mardin'imizde özellikle 1. caddede oluşabilecek trafik yoğunluğunu dikkate alarak 8 noktada 2500 araçlık otopark hizmeti sunulacaktır. Alternatif olarak ihtiyaç halinde okul bahçeleri de otopark alanı olarak kullanılabilecektir. Bu uygulama hem trafik akışını rahatlatacak hem de vatandaşlarımızın araçlarını güvenli bir şekilde park edebilmelerine imkan sağlayacaktır. Vatandaşlarımızın bayram öncesinde ve bayram boyunca gerçekleştirecekleri mezarlık ziyaretleri için mezarlıklarımızın genel temizliği ve bakımı ekiplerimizce titizlikle yürütülmüştür. Bu çalışmalar sadece bayram öncesiyle sınırlı kalmayıp yıl boyunca düzenli olarak sürdürülmektedir. Ancak bayram dolayısıyla ziyaret yoğunluğuna uygun şekilde özel hazırlıklar da tamamlanmış olup mezarlıklarımız vatandaşlarımızın ziyaretlerine uygun hale getirilmiştir. Bayram ziyaretlerini kolaylaştırmak ve hemşehrilerimizin sevdikleriyle huzurlu bir bayram geçirmelerine katkı sağlamak amacıyla Kurban Bayramı boyunca Büyükşehir Belediye'mize ait toplu taşıma araçlarımız hemşehrilerimize ücretsiz olarak hizmet verecektir. Ayrıca kurban satış yerlerinde gerekli tedbirler alınmış olup denetimlerimiz devam etmektedir. Kurban kesiminin sağlıklı ve sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesi ve olası kazaların önüne geçirebilmesi için kurbanlar, kasaplar ve ehil kişiler tarafından belirlenen alanlarda kesilmelidir. Kesim sonrası özellikle hijyen kurallarına ve çevre temizliğine azami dikkat gösterilmesi gerekir. Ayrıca gerekli temizlik önlemleri alınmadan yapılan kesimler, kesim sonrasında halk sağlığını tehdit etmemesi ve çevre kirliliğine de sebep olmaması için kurban atıkları gelişigüzel çevreye bırakılmamalı, belediyelerimizce belirlenen atık toplama noktalarına ulaştırılmalıdır. Gıda güvenliği ve hijyen konularında da ekiplerimiz tarafından gerekli denetimler hız kesmeden devam etmektedir. Kurban Bayramı süresince ilgili tüm kurumlarımız vatandaşlarımızın huzur ve güven içerisinde bayram geçirebilmeleri için 24 saat esaslı görev başında olacaklardır. Kıymetli Mardinli hemşehrilerimiz, İçişleri Bakanlığımızın talimatları ve ülkemiz genelinde alınan tedbirler kapsamında Mardin Valiliğimiz koordinesinde olası durumlara karşı 112 acil çağrı merkezimiz 7/24 aktif olarak hizmet vermeye devam edecektir. Aynı zamanda Marsu, elektrik, iletişim ve doğalgaz ile ilgili kurumlarımız tarafından da gerekli tüm tedbirler alınmış vaziyettedir. Hemşerilerimiz ihtiyaç duyması halinde Mardin Büyükşehir Belediye'mizin Alo 153 hattına da ulaşabileceklerdir. Kurban Bayramı'nı geçirmek için şehrimize gelen misafirlerimiz ve Mardinli hemşerilerimiz için trafik akışının yoğunlaştığı güzergahlarda ilave trafik tedbirleri de alınmıştır. Bu amaçla trafik uygulama ve kontrol noktalarında şehrimizin genelinde en üst seviyede tedbirler alınmış olup gerekli denetim ve kontrollerin etkin bir şekilde gerçekleştirilmesi sağlanacaktır. Bayram ve tatil münasebetiyle yola çıkacak sürücülerimizin hız limitlerine riayet etmeleri, emniyet kemeri takmaları ve trafik işaret ve işaretçilerine hassasiyetle uymaları büyük önem arz etmektedir. Sevdiklerimize güvenle kavuşmak için tüm vatandaşlarımızın trafik kurallarına uymalarını önemle rica ediyorum. Kurban Bayramı'nın ülkemize ve Mardin'imize huzur, sağlık, mutluluk, birlik, beraberlik ve bereket getirmesini temenni ediyorum. Şehrimizin güvenliğini sağlamak adına gayretle ve özveriyle çalışan tüm güvenlik güçlerimize ve kamu görevlilerimize şimdiden teşekkür ediyorum ve çalışmalarında muvaffakiyetler diliyorum. Tüm hemşerilerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun.